Merhaba değerli öğrenciler. Bugün beşinci dersimizde ismin hal ekleri konusunu işleyeceğiz. Evet, ilk hal ekimizle başlayalım. Aslında hal eki değil, yalın hal. İsmin yalın hali. Yalın sade giyinen bir adam. Bakın görüyorsunuz burada yal-, şarkıcı Yalın var. Şarkıcı Yalın sade giyinen bir adam. Yalın hal şu demek. Çoğul, iyelik veya bildirme eki alabilir yalın haldeki isimler. Bunu sakın ha sakın karıştırmayın. Sadece ismin diğer hal eklerinden bir tanesini alamayan isimlere, almayan isimlere biz ismin yalın hali diyoruz. Hemen yan taraftaki i hal eki, yani belirtme hal eki olan i'ye geçtik. İ hal eki kelimedeki i harfini belirtmeyi çok sever. Bakın burada i harfini belirtmiş mi? Evet. Gülümsüyor mu? Evet. İ harfini belirtmeyi çok seviyormuş. İ hali cümlede genellikle belirtili nesne olurlar. Belirtili nesneyi bulmak için sorduğumuz sorular neydi? Neyi, kimi? Bunu zaten cümlenin ögeleri dersimizde detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere. Neyi, kimi? Örnek vermek gerekirse kalemi aldım. Neyi aldım? Kalem i aldım. Kalemi aldım. İ hal eki belirtme hal ekidir diyoruz. Kelimedeki i harfini belirtmeyi çok sever. Bu cümleden de i hal ekini şifreliyoruz. Geldik e hal ekine. E hal eki yönelme hali. Eve doğru yöneldik. Nereye yöneldik? Eve doğru yöneldik. Mesela ev, e yöneldik. Yönelme hal eki, e hal eki. Bu cümleden şifreleyeceğiz bunu da. Yönelme hal eki yüklemin yöneldiği yeri, nesneyi ya da kavramı karşılar diyoruz. Nereye doğru yöneldik? Eve doğru yöneldik. Yönelme hal eki e. Nereye yöneldik? Eve. Ev, e. Geçtik bir diğer hal eki olan D hal ekine. D hal eki bulunma hali. Evde hep yoğurt bulundururum. Bulundurun. Nerede bulundurun? Evde. D hal eki ne ekiymiş? Bulunma hal ekiymiş. Bulunma hal ekimiz de genellikle eylemin yapıldığı yeri, nesneyi ya da soyut kavramı bildirir. Nerede bulundurun? Evde bulundurun şeklinde soruyoruz bu cümlemizi de. Geldik den hal eki ve son hal ekimiz ayrılma hali eki, den hal ekidir. Evden ayrılıyorum. Nereden ayrılıyorum? Evden. Bakın den hal eki ayrılma hali eki. Bu şekilde şifreledik bu cümlede. Dolaylı tümleç yapıyor eklendiği ismi. Nereden ayrılıyorum? Evden ayrılıyorum şeklinde şifreliyoruz.